Karadeniz'in dalgaları yorgun, rüzgar soğuk ama daha yumuşaktı. Nisan deniz kıyısındaki taş evde hala yaşıyordu. Etrafında sessizlikten başka hiçbir şey yoktu. Günler birbirine karışıyor, sabahla akşam arasındaki fark kayboluyordu. Fakat o artık bu yalnızlığa alışmıştı. Sessizlik onun dostu olmuştu. Bir sabah deniz kıyısında yürürken bir şey dikkatini çekti. Kıyıya vurmuş eski bir sandık. Tuzla kaplanmış tahtaları güneşle parlıyordu. Nisan sandığı açtığında içinden sadece birkaç ıslak mektup çıktı. Mektupların hiçbirinde isim yoktu ama yazı, o yazıyı tanıyordu. Rüyanın el yazısıydı. Mektupların çoğu okunmaz hale gelmişti. Fakat bir tanesi neredeyse sağlamdı. Üzerinde sadece şu cümle yazılıydı. Bir gün döneceğim. Deniz beni almadı çünkü hikayem bitmedi. Nisan o an dizlerinin üstüne çöktü. Kalbi hızla çarptı. Rüya ölmüş değildi. Yıllardır herkes onun kaybolduğunu, denizde boğulduğunu sanıyordu. Ama bu mektup, bu mektup her şeyi değiştiriyordu. O gece uyuyamadı. Dışarıda rüzgar uğulduyor, dalgalar taşlara çarpıyordu. Her ses ona geçmişi hatırlatıyordu. Rüyanın kahkahası, Eşref'in sessizliği, kendi pişmanlığı. Hepsi aynı gece içinde geri dönmüştü. Sabah olduğunda kararını verdi. Artık beklemeyecek, arayacaktı. Kasabadaki balıkçılardan birine eski bir tekneyle açılmak istediğini söyledi. Balıkçı ona garip garip baktı ama ses etmedi. Gün doğarken denize açıldılar. Ufuk çizgisi griydi, sis alçalıyordu. Nisan ellerini dua eder gibi birleştirmiş. Kalbinde sadece tek bir cümle taşıyordu. Rüya yaşıyor. Günler geçti. Fırtına çıktı, rüzgar şiddetlendi. Fakat Nisan vazgeçmedi. Her dalga ona bir hatıra getiriyor. Her sessizlik bir ses taşıyordu. Üçüncü günün sabahında uzaklarda bir adacık belirdi. Adanın çevresinde kuşlar dönüyor, ortasında küçük bir kulübe görünüyordu. Tekne yaklaşırken Nisan'ın nefesi kesildi. Çünkü kulübenin önünde biri vardı. Uzun saçları rüzgarda savruluyor, elinde bir defter tutuyordu. Nisan o yüzü hemen tanıdı. Rüya. Kalbi duracak gibi oldu ama tek kelime bile etmedi. Tekne kıyıya yanaştı, Nisan karaya çıktı. Rüya hala sessizdi. Aralarında yılların sessizliği vardı. Fakat o an konuşmalar gereksizdi. Çünkü her şey gözlerinde yazılıydı. Suç, pişmanlık ama en çok özlem. Rüya Nisan'a dönüp elindeki defteri uzattı. Defterin kapağında sadece bir kelime yazıyordu. Eşref. Nisan titreyen elleriyle defteri açtı. İçinde Eşref'in yazdığı notlar, çizimler, itiraflar vardı. Son sayfada şu cümle yer alıyordu. Rüya dönecek çünkü ben dönemedim. O andan sonra Nisan geri dönmedi. O adada Rüya ile kalmaya karar verdi. Çünkü bazen geçmişten kurtulmanın tek yolu onunla yaşamaktır. Rüya yeniden doğmuştu. Sadece bir kadın olarak değil, bir hatıra olarak. Ve hikaye yeniden başlamıştı.